Bir bıçağın sesi bir anlığına havada kesilir. Metal etle buluşur. Bir hayvanın nefesi kesilir, gözleri donuklaşır ve sessizlik olur. Ama bu sessizlik neyi anlatır? Doğal döngünün bir parçası mıdır yoksa insanların kendilerine sundukları bir gerekçe mi? Yüzyıllardır kimi insanlar inançları gereği helal kesimiyle et tüketmeyi tercih ediyor. Kimi için bu sadece bir gelenek, kimi içinse dini bir zorunluluk. Ama bir hayvanın öldürülmesi gerçekten kaçınılmaz mı? Bir canlıyı öldürmek için hangi şartlar yerine getirilirse vicdan rahat olur. Helal kesim gerçekten hayvanlar için en insancıl yöntem mi? Yoksa biz mi öyle olduğunu inanmak istiyoruz? İslam neden hayvan kesimi için özel kurallar koymuştur?
Çünkü bu süreç, yani hayvan kesimi, hem dini bir ibadet hem de insani bir sorumluluktur. Helal kesim hayvanın en az acıyı çekmesi, etin temiz ve sağlıklı olması, aynı zamanda Allah'a şükretme bilincini de içerir. Dolayısıyla hayvan haklarını ve merhameti gözetmek için İslam hayvan kesimini sadece bir yemek temini olarak görmez. Aynı zamanda ahlaki, sağlık ve manevi bir eylem olarak algılar. Hayvanın strese girmemesi için sakin bir ortam sağlanması gerekiyor. Sonra korkuya kapılmaması için kesilen diğer hayvanları görmemesi gerekiyor hayvanın. Kesime götürülürken nazik ve dikkatli bir şekilde davranılması gerekiyor. Bu tip kurallar koymuştur.
Modern dünyada et tüketiminin azalırken dini kesim kurallarının esnetilmesi mümkün mü?
Şimdi modern dünyada tabii et tüketiminin azalması kişilerin bireysel tercihleri. Ama kurban dediğimiz zaman tabii bir ibadet olduğu için esnetilmesi mümkün değil.
İslam, hayvanların acı çekmemesi için helal kesimi belirli kurallara bağlamıştır. Hayvan sağlıklı olmalı, kesim sırasında Allah'ın adı anılmalı, bıçak tek seferde atılmalı ve kan tamamen boşaltılmalıdır. Bu yöntemin amacı hayvanın en az acıyı hissetmesini sağlamaktır. Ancak bilim insanları ve hayvan hakları savunucuları helal kesimin gerçekten acıyı azaltıp azaltmadığını ve modern dünyada hala gerekli olup olmadığını tartışıyor.
Helal kesim ile endüstriyel kesim arasındaki farkı nasıl anlatırsınız?
Şöyle, helal kesimde sadece tekbir getirerek kesiliyor. Endüstriyel kesimde daha çok makineleşmiş sistem kullanılıyor.
Geleneksel kasaplık mesleği modern kesimhaneler karşısında yok olmaya başladı. Sizce hayvan kesiminde modernleşme gerekli mi?
Müslüman bir ülke olduğumuz için çok modernleşmeye karşıyız. Hani eski usul olmasını tercih ediyoruz ya.
Bugün yapay et üretimi gelişiyor. Sizce ileride kasaplık mesleği sona erebilir mi?
Yok ya. Ermez çok zor. Doğal şey varken yapayın önüne geçmesi çok saçma değil mi?
Et tüketimi kültürel bir miras mı yoksa artık değişmesi gereken bir gelenek mi?
Kültürel bir miras bence.
Kasaplar için hayvan kesmek bir meslek, bir gelenek ve bir gereklilik. Ancak modern dünyada bilim insanları farklı kesim yöntemleri üzerinde çalışıyor. Peki helal kesim gerçekten diğer yöntemlerden üstün mü? Tarih boyunca hayvan kesimi bir gereklilik olarak görüldü. Ancak bugün bitkisel alternatifler, laboratuvar eti ve hayvansız proteinler gibi yeni seçenekler mevcut. Peki helal kesim hala vazgeçilmez mi yoksa değişebilir mi? Vejetaryenler hayvanları öldürmeden de sağlıklı bir yaşamın mümkün olduğunu savunuyor. Onlara göre mesele hayvanın nasıl öldürüldüğü değil, öldürülüp öldürülmediği.
Peki gerçekten hayvan kesmeden yaşayabilir miyiz? Et yememeyi tercih etmenizin en büyük sebebi nedir?
Öncelikle ben duygusal bir veganım. Et yemememin sebebi tamamen hayvanlara olan bağım. Onlara kıyamamam, onları sömürmeye, hatta öldürmeye dayanamamam. Yani en büyük sebebim bu aslında.
Bazı insanlar et tüketmenin doğal bir döngü olduğunu savunuyor. Sizce bu bir gelenek mi, ihtiyaç mı yoksa değişmesi gereken bir alışkanlık mı?
Bu bir alışkanlık aslında. Yani çoğu insan bu şekilde yetişiyor. Hani bunun bir gereklilik olduğu, bunun bir döngü olduğu, insanlık için gereklilik olduğu savunuluyor. Benim ailem de öyle bu arada. Ama bir noktada benim farkındalığım oluştuğunda bunun değişmesi gereken bir alışkanlık olduğunu fark ettim. Çünkü hiç kimse düşünmeden sadece aile baskısıyla ve ailesinden yola çıkarak et yiyor. İnsanlar bence onun üstüne gitmeli ve bir düşünmeli. Ben de böyle oldu aslında. Araştırdım, okudum. Onlarla bunu paylaştım. Paylaştığımda tepkiler aslında çok büyük oldu. Çünkü bu onlar için de yeni ve farklı bir şey. Ama nedense bana saygı duymayı tercih ettiler. Bu yüzden aslında ben şanslıyım. Çoğu genç, çoğu insan sırf bu yüzden bunu tercih etmiyor. Çoğu insan için de bence bu şekilde. Sadece o küçük bir soru işaretinin cevaplanması gerektiğini düşünüyorum.
<laughs> İyi bir not geçeyim değil mi kürk sahte?
Ne? Ha, onu da söyleyeyim. <laughs> Üstümdeki kürk sahte, suni.
Bu arada kürk.
Gerçek kürk kullanmayın.
Gerçek kürke zaten kesinlikle karşıyım.
Helal kesimin hayvanlara en az acıyı verdiği söyleniyor. Fakat sizin için mesele hayvanın nasıl kesildiği mi yoksa öldürülmesi mi?
Kesinlikle öldürülmesi. Çünkü ne olursa olsun, nasıl öldürülürlerse öldürülsünler, onlar ölüyor. Bu yüzden helal kesim ya da değil, benim için hiçbir şekilde önemli değil. Aslında benim tabularım çok katı bu konuda. Yine aynı şekilde deneyimlerim, gördüklerim, yine aynı örneği vereceğim belki ama hani Kurban Bayramı dediğimiz bu bayram aslında her şeyi açıklıyor. Yani orada da insanlar ne kadar işte helal kesim yapıyoruz, işte bu insanlık için bir din adı altında yapılsa da ben kesinlikle buna karşıyım. Sonuç olarak o hayvan orada onun hissetmiyor ya da hiçbir şekilde acı çekmiyor değil. Kesinlikle bunu sonuna kadar hissediyor ve ne kadar aslında canice olduğunu görebiliyoruz. Sadece bu et sektöründe hayvanların öldürüldüğü gerçeği çok görülmüyor. Çok insanların göz önüne gelmiyor. İnsanlar yine bundan kaçıyor. Yani bunu görmek istemiyor. Bu yüzden kesinlikle nasıl öldürüldüğü hiçbir şekilde önemli değil. Sonuç olarak orada öldürülmesi benim için problem.
Vejetaryenler hayvanları öldürmeden de sağlıklı bir yaşam sürmenin mümkün olduğunu savunuyor. Onlara göre mesele hayvanın nasıl öldürüldüğü değil, öldürülüp öldürülmediği. Peki gerçekten hayvan kesmeden yaşayabilir miyiz? İnsan hayvanları öldürmeden yaşayabilir mi? Tarih boyunca zorunlu olan avcılık ve besicilik, bugün et tüketiminin sadece bir alışkanlık mı yoksa ihtiyaç mı olduğunu sorgulatıyor. Yapay proteinler ve bitkisel alternatifler varken hayvan öldürmek hala kaçınılmaz mı? Vejetaryenler sağlıklı ve sürdürülebilir bir yaşam için artık hayvan kesiminin gereksiz olduğunu savunuyor. Peki gerçekten et tüketmeden yaşamak mümkün mü? Dini olarak ibadet sayılan hayvan kesimi etik açıdan sorgulanmalı mı? Modern dünya bu eski gelenekleri yeniden değerlendirmeli mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Helal kesim dinin vazgeçilmez bir gerçeği mi? Yoksa zamanla değişmesi gereken bir gelenek mi?